üç, iki, bir, kayıt. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda biz Rüya ile beraber arabada slime malzemeleri almaya gidiyoruz. Ee, şu anda hemen video başlar başlamaz videomuza bir like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ne olursa olsun sonuçta bir emek var. Ve sizin like'larınız da bu videoları öne taşıyacaktır diye düşünüyorum. Yorum da atmadan giderseniz çok üzülürüm. Lütfen bir de yorum atın. Güzel bir söz yazın yani. Ne olacak ki? Slime yapmayı bilmeyen anneler varsa mutlaka izlesin. Çocuklar siz de izleyin eğer izliyorsanız. Çünkü Rüya bir slime yapacağız. Değil mi aşkım? Bakalım kimin slime'ı daha büyük olacak? Tabii ki de benim. Neyse. Şu anda araba kullanıyorum arkadaşlar. Kamerayı bırakmam lazım. Hadi hoşçakalın. Anneciğim şu maskeleri de takalım bir. Arkadaşlar bir dakika. İyi de şunu nereye koyacağımı bilmiyorum şu anda.
Koronavirüs.
Ya keşke kameramı sabitleyecek şöyle bir şeyim olsa. Şöyle dursun. Rüya mont giymeden olur mu hiç anneciğim ya?
Anne ama bol bol alacağız malzeme.
Tamam, bol bol olacağız tabii ki de kocaman. Ay kulaklarım o kadar kepçe çıktı. Arkadaşlar bakar mısınız abi? Rüya montunu giydin mi?
Bir zahmet ya gıcık.
Rüya ne oldu? Ay her şey de böyle yapılmaz yani ya.
Ya gıcık oldum.
Hadi montunu giy çabuk. Vallahi bırakırım seni arabada. Bu ne ya? Hadi. Hemen geldik. bir milyoncudan slime malzemesi alıyoruz şimdi. bir milyoncudan slime malzemesi alacağız ve evde slime yapacağız.
Slime malzesi mi? Malzesi.
Malzemesi bir milyoncudan alacağız. Nereden alacağız?
Çık anne, çık, çık.
Kaç para vereceğim? Çabuk giy montunu. Arkadaşlar slime malzemesi almaya geldik. Fakat borak suyu burada bulamadık.
Ama bununla yapabiliriz de slime bence.
Emin misin?
Yani tıraş köpüğü de olabilir. Tıraş köpüğü zaten slime'ı yaptıran şey. Yani buna bile gerek kalmayabilir de.
İyi de boraks olmadan nasıl yapacağız?
Olsun. Boraks tozu da mı yok?
Boraks tozu da yok. Yani bunları bir alalım. Biz slime jellerini şunları bir alalım.
Anne ben alacağım.
Şu jellerden birçok renk alalım.
Ben alacağım.
Bu da sıvı yapıştırıcı diyor ya. Jel alalım. Biz bir sürü jel alalım.
Ama anne ben beni kucağına kaldırsana.
Ee, hayır canım, buradan ben seçerim. Bir saniye dur.
Dur dakika şunu kaldır.
Şu jellerden birkaç tane renk alacağım mesela. Bu ne? Sıvı, slime jeli mi bu? Bunlar yapıştırıcı diyor ya.
Ya anne bir dur.
Jel değil ki. Jel değil, yapıştırıcı bunlar abi.
O zaman bunlar.
Bakayım ver.
Bunlar işte.
Slime jeli değil, yapıştırıcı diyor resmen ya. Gideceğim başka bir yere bakacağım mecburen. Evet vallahi arkadaşlar bunlar normalde bunlar set halinde satılmıyor muydu Rüyacığım hepsi?
Yani biz bunları aldık anneanne.
Nasıl yani? Hangilerini aldınız göster anneannenle.
Buradakilerin hepsini aldık.
Şimdi buradaki sıradakilerin hepsini almışlar. Ben şu anda onları alacağım ama sonra başka bir yere gideceğim ve başka bir yerden bakacağım. Umarım olurlar. Çünkü bunların üzerinde slime jeli yazmıyor. Yapıştırıcı yazıyor. Sıvı yapıştırıcı yazıyor. Hadi alalım bakalım. Arkadaşlar biz az önce gittik. Nezih'ten şunu bulduk. Bu da boraks, yani e, kıvam veren olan.
İki tane.
Bakın şöyle göstereyim. Zaten göstereceğim yaparken de. Meğerse bu bizim geldiğimiz bir milyoncuda <laughs> varmış arkadaşlar. Şimdi bakacağız hangisiydi acaba diye.
Ama arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bana bir versene. Baksana.
Rüyacığım bu bizim aldığımız şey. E, kıvam veren.
İki tane var değil mi? Nerede diğeri benim de.
İki çantaya koydum.
Arkadaşlar bir de ben bunları aldım çünkü bunlar boya veriyormuş. Ben
Hayır biz onu katı, kıvamlı, kıvam olsun diye bunu aldık. Onlar boya renk verecek. Pardon, bakabilir misiniz?
evet ben po Mor oldum bilerek ardıma. Şimdi mor yapacağım.
Tamam. Tamam. Ben de aynı şekilde.
Rengi gibi. Hayır.
Şimdi biz e, şundan varmış sizde galiba. Biz bunu Nezih'ten aldık da.
Tam o var zaten.
E tamam, esas lazım olan bize buydu. Yani boraks. Boraks bulamadığımız için başka yere gittik.
Boraks burada da yok.
Ha yok mu? Tamam, bize şimdi slime jeli lazım.
Slime jeli. Berkat.
Şey mi?
Onlar da şu zaten yapıştırıcı olan. Tamam, bunlardan alabiliyoruz biz. Tamam, bunlar. Küçük bir sepet var mı?
Ben alıp gel. Anne aynı renk yapmıyoruz.
Tamam anneciğim.
Pembe de yapabilirsin. Ben mor yapacağım.
Şunlardan birine karar vereceğiz. Tamam, şimdi sepeti tut. Bence tek renk yapalım, büyük yapalım.
Benim.
Tek bir renge karar ver. Mor mu olsun? Ne?
Mor bence ama o zaman biraz daha alalım mordan.
Bakayım kaç tane aldın? O yetmez. Mordan bayağı bir almamız gerekiyor.
Aynen.
Al bakalım.
Bir daha, bir tane daha.
Şunların hepsini alsak ancak yeter, ben sana söyleyeyim.
Yani kocaman big bubble yapacak.
Şunların hepsini almamız lazım.
Ama biterse ne olur?
Yapacak bir şey yok artık. Ama ben senin yanında olsam biz keşke pembe alsaydık daha güzel olurdu ama neyse o da güzel. Bir tane de pembe atayım içine.
Tamam. Şey ama o zaman boraksıdan biraz daha almalıyız.
Hayır, yeter bize o.
Hayır pembe bence atmayalım. Neyse zaten engeller.
Şimdi tıraş köpüğünü alalım. Fırla.
Aynen tıraş köpüğü nerede olabilir?
Evet arkadaşlar, şu anda eve geldik ve e, biliyorsunuz ki slime artık özellikle böyle çocukların son iki üç senedir falan inanılmaz böyle sevdiği bir aktivite oldu.
Geldik.
Aslında şöyle yani bazılarımız hani biliyoruz bunu yapabilmeyi, bazılarımız hazır alıyoruz. Hazırları da var. Ve ben bile ya yemin ediyorum ben bile Rüya ile bazen kavga ediyoruz slime için.
Hatta arkadaşlar bir şey değil.
Ben çekeceğim, sen yapacaksın, çıtır çıtır sesler geliyor ya.
Bir de arkadaşlar bir şey var.
Ya benim arkadaşlarım onlar, senin arkadaşların değil.
Ya! <laughs> Yalnız arkadaşlar tıraş köpüğünden bizim gibi iki tane almayın.
<laughs>
Sadece bir tane. Bunlardan da üç tane.
Biz biraz büyük yapacağız. Şimdi arkadaşlar, eğer evde çocuğunuz slime tutturduysa, slime yapmak istiyorsunuz, gidip hazır slime'lara, tabii ki de çok pahalılar diğerleri. Yani evde sizin yapacaklarınıza göre çok daha pahalılar. Onlara çok fazla para vermek istemiyorsunuz. Slime'ı nasıl yapacaksınız bunu göstereceğim size. Ben yapamazmışım slime'ı, rezil olurmuş slime.
Ama el yapımı daha iyi ya. Böyle dışarıdan alınca çok hemen kuruyor.
El yapımı tabii ki de hem çok küçük. Şu kadar bir şey oluyor arkadaşlar. Ya abi kırk elli lira falan ha gerçekten, yani o kadar pahalı.
Yalnız bir şey diyeyim, eğer bu slime bu kafayı geçerse biz işimiz yani bitti.
Onu geçmez. Ben daha önce çok slime yaptım ama çok uzun zamandır yapmıyorum.
Yeşil slime yapmıştın.
Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz sıvı jeller, bunlar aslında boraks suyu. Bakın sıvı boraks bunlar. Toz borakslar var. Onların ölçüsünü tutturmanız çok zor. Onları hiç karıştırmayın. Bunlar sıvı boraks. Bunlar da slime jeli arkadaşlar.
Aslında onlar renk veriyor.
Yani üst üzerinde yapıştırıcı yazıyor ya, slime yapıştırıcısı, sıvı yapıştırıcı. Bunlar slime jeli. Ne bunsuz slime yapabilirsiniz ne bunsuz. Yapan birçok şey var ama benim onu ben o çok yok şampuan koyuyorlar, krem koyuyorlar, vazelin koyuyorlar.
Evet.
Ondan sonra nişasta koyuyorlar. Bırakın abi onları. Onlarla çok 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 uğraşırsınız.
Onlarla kötü oluyor slime.
Hazır şunları alın. Bir tane borak suyunuzu alın şöyle. Aynen bu sıvı jel yazıyor üzerinde. Ya da borak suyu yazıyor. Bir tane de slime jeli. Şu ikisi bile size yeterli olabilir ki bunun hepsini dökmüyorsunuz.
Ve tıraş köpüğü.
Taş gibi bir slime elde edersiniz. Slime olmaz zaten o.
Yani.
Bir de ihtiyacınız var. Şu markayı kapatayım da. Tıraş köpüğü arkadaşlar. Tıraş köpüğü de Sizin slime'ınızın pufidik pufidik olmasını ve çatır patır çatır patır patlamasına sağlar.
Anne Hatırlıyor musun?
Şimdi o zaman slime'ımızı başlatacağız.
Bir şey diyeceğim.
Söyle.
Hatırlıyor musun? Biz bir keresinde anneannemle bir turuncu slime almıştık. Onu yani hazır slime direkt kurudu yani. El yapımı daha yumuşak ve
Anneciğim onlar kuruyor ve onların bazen malzemesini tutturamayabiliyorlar.
Hadi hadi.
Şimdi öncelikle biz bu pembeleri kullanmayalım bence.
Evet ben ama bence koyalım.
Şimdi bunları koyalım. Bir saniye.
Belki de mor kaplanır.
Şimdi arkadaşlar önce biz biraz fazla bir slime yapmayı düşündüğümüz için jelleri Rüya ile boşaltıyoruz.
Hayır ben boşaltayım.
Tamam, boşalt hadi.
<laughs> Tayfun abi. Boşaltsana geri kalanını sen.
Bir dakika, dur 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 dur.
<laughs>
Abi çok iyi ya. Şimdiden bile e, zevk veriyor bana. Bu arada tabii ki de e, çocuklar eğer siz izliyorsanız anneleriniz olmadan böyle şeyler yapmıyorsunuz.
Asla.
Her zerresine değerlendiriyoruz. Abi bu arada bir şey söyleyeceğim.
Ay gidiyordum.
Bu arada mesela şöyle bir şey. Ben bunu bir milyonculardan alıyorum arkadaşlar. Bizim burada bir tane bir milyoncu var.
Ben de var.
Çok da uygun her şeyin fiyatı. bir milyoncularda üç buçuk dört liraya falan alırsınız. Ama mesela bazı kırtasiyelerde beş altı liraya kadar şunlar çıkıyor.
<laughs>
Yani markalı kırtasiyeler var ya, anladınız.
Yalnız ben devam ediyorum. Hadi sen de yap. Ben bitireceğim neredeyse.
Şimdi şu ağızlarını kapatırsan masamız batmaz Rüyacığım.
<laughs> Zaten birazdan batacak.
Bir dakika. Rüyacığım acele etme, bekle. Bak anneciğim, bak şimdi bunun içerisinde daha var.
Hey. Ne bileyim.
Arkadaşlar şunu biraz daha dökelim.
Arkadaşlar şimdiden bile çok kocaman oldu.
Bir de bunların renkleri o kadar güzel oluyor ki.
Evet. Hatta bir keresinde pembe yapmıştık. Bir tane boya koymuştuk. Çok güzel olmuştu.
Yani zaten bir çocuğunuz varsa slime'ı ya çok para veriyorsunuz ya da malzemelerini alıp sizin yapmanız gerekiyor öğrenmeniz.
Arkadaşlar daha slime yapılmadan şimdi elliyesim geldi yani.
Rüya bir dakika, bir taneyi bence yine de ayıralım, bir kenarda dursun. Şimdi slime jellerimizi böyle büyük bir kovanın içerisine.
Oh. Bakın arkadaşlar sesi dinleyin bak. Civciv gibi.
Gerçekten civciv gibi bir ses çıktı. Dur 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 dur. Bunların içlerinden daha çıkar. Bir saniye. Ver bakayım ben. Tamam, bir tanesi daha boşaltma anneciğim.
Ya.
Bir dakika, dur dur dur.
O zaman bir tane pembe boşaltalım.
Hayır hayır hayır, çok rengi karışır ve ben onu hiç sevmiyorum.
Arkadaşlar şimdi birazdan tıraş köpükleri.
Şimdi hayır, bir saniye.
Anne sen bir diğerini al. Ay!
Aa! Poşeti getir, poşeti getir. Allah kahretsin.
Bastık bastık.
Dur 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 dur.
Ah.
Heh, ver bana bunu şimdi.
Ay.
Şimdi bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar son.
Güzel.
Hayır öyle yapma.
Bir dakika Rüyacığım, bir saniye. Arkadaşlar bu jel şu anda size çok az geliyor olabilir. Sanki bir çalkala.
Evet.
Önemli olan burada sizin abi koyacağınız boraks, tamam mı? Boraks suyu.
Hayır boraksı en son koyacağız.
Bir saniye. Boraksı en son koymuyoruz. Arkadaşlar size sadece şunu, ikisini de fark etmez. Mesela ben bunu dört yetmiş beşe almışım. Bunu bulamadım bir milyoncuda. Yani normalde bir milyoncularda üç buçuk lira falan. Ya aslında bir lira, bir iki yüz elli falan fark ediyor. Ama yine de tabii ki de toplu aldığınız için size bir atıyorum yetmiş seksene normalde alacakken bir milyoncudan alırsanız kırk elli liraya baya baya bir slime yaparsınız.
Ben de dökeyim mi?
Bir dakika, hayır dökme. Şimdi arkadaşlar önemli olan boraks suyunu az ve yavaş yavaş koymanız.
Bir de bunlar
Bunun hepsini buraya döktüğüm anda İlk başta yani bitti.
Slime hiç şey kalmaz yani.
Bir dakika şimdi sen elini koyma, ben elimle. Arkadaşlar dediğim gibi şimdi bu boraksı bir anda bunun içine dökersek taş gibi olur. Dolayısıyla yavaş yavaş şöyle bir dökeceğim. Yani anında bunu sertleştiriyor arkadaşlar. Slime'ınızın nasıl olmasını istiyorsunuz? Şimdi ben bak. Şimdi bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Şu katılığı görüyor musunuz? Normalde böyle bir jel bu. Evet.
Çok güzel.
Sanki o da şu an slime oldu ha.
Şu anda değil, sen seyret, bekle.
Tıraş köpüklerini bir dökelim.
Tıraş köpüğünü dökmeye başla Rüyacığım.
Ay!
Çabuk. Ne kadar az koyduğumu gördünüz. Bakın şu ölçüsünü görüyor musunuz bilmiyorum.
Oh.
Sık Rüyacığım. Bu arada siz herhangi gidip en dandik tıraş köpüğünü alabilirsiniz. Öyle gidip markalı şeylere para vermeyin. Biz bir milyoncu da kalmamış. Tamam yeter Rüya, yeter.
Arkadaşlar.
Çok abartı bir şey almanıza asla gerek yok. Şu anda çok sıktın Rüyacığım bunu.
Olsun.
Tamam, daha koyma hiçbir şey. Bekle.
Pofuduk olsun diye arkadaşlar, ne yapalım?
Pofuduk olsun diye biz birazcık böyle yapıyoruz. Evet ama e, hayır hayır dur bekle.
Biraz daha etmeliyse şundan da koyabiliriz. Mor bence çok. Ay elime birazcık tıraş köpük attım, çok yumuşak.
Hayır. Arkadaşlar zaten jelimiz bayağı bir var.
<laughs> Yani.
Biz bunu normalde daha da büyük yapabiliriz. Ama ben hani çok büyük yapmayacağım. Sadece size göstermek için yapıyorum. Rüya çok fazla oldu bu ya. Arkadaşlar şu anda bakın.
E bir bundan dökelim.
Hayır, bu rengini alacak zaten, adım kadar eminim. Ben şimdi şu anda tam böyle ayarladım.
Kalan.
O yüzden şey istemiyorum. Ee, çok fazla ne sertleşsin. Bak arkadaşlar mor rengi ağır ağır çıkmaya başlayacak ortaya. Bir dakika.
Anne oynamak istiyorum ama.
Tamam elleyeceksin zaten anneciğim ama ben bir ee, şey yapayım.
Ellerime bakar mısınız?
Çıksın ortaya diye uğraşıyorum arkadaşlar.
E,
Aa, birazcık rengi bunun e, geç verecek. Birazcık bekleyeceksiniz arkadaşlar.
e şuradaki kalanını döksek ne olur?
Bir dakika dur.
Didem teyzemle yapmıştık, güzel olmuş.
O diplerinde kalanları bana döker misin Rüyacığım?
Tamam. Belki de alır bu sefer rengi.
Ve arkadaşlar size bir ipucu daha vermek istiyorum. Slime'ı bekletmeyin. Sürekli karıştırın.
Evet.
Yani ben ne zaman yaparsam bunun e, denedim ve gördüm.
Bekletirsek ne oluyor? Ben onu bilmiyorum.
Gerçekten bu önemli.
Ne oluyor? Kuruyor mu o slime?
Kuruyor mu değil ya, sertleşiyor ve devamlı yoğuracaksın. Şimdi biraz daha boraks ekleyeceğim. Toplamasını istiyorum çünkü.
Anne şunu dökeyim yarısına.
Heh, dur. Hayır, boraksı, boraksa ihtiyacı varmış.
Dökeyim mi?
Bunu anladık. Zaten yaparken tabii bak şimdi bekle.
Oo.
Yok, jele ihtiyacım yok şu anda.
Minnacık su.
Sen bu neden oldu biliyor musun şu anda birazcık yapışkan?
Ama hayır. Dökeyim bundan.
Evet, jel dök.
Aynen jel. Ya ben yanlışlıkla pofuduk olsun.
Tamam yeter, ondan istemiyorum daha fazla. Aa jel dedim Rüya, şey döktün sen.
Ay tamam olsun önemli.
Boraks dökmüşsün.
Arkadaşlar civciv gibi ses çıkıyor dedim.
Arkadaşlar şimdiden sesleri duyuyor musunuz bilmiyorum.
Ya anne canım çekti.
Birazdan buradan kavga çıkacak. Hayır bekle. Biraz daha boraks.
Canım çekti dedim ya.
Çünkü bayağı bir jel döktüğüm için boraksa şu an ihtiyacım var. Bu boraks bunu topluyor dediğim gibi ama bir dakika şey yapmadan sakın yani bir anda boca etmeyin.
Yalnız arkadaşlar bir şey diyeceğim size.
Abi çok iyi. Bir dakika çok sessiz olmanızı istiyorum ve sesini dinlemenizi istiyorum.
Abi çok iyi değil mi ya?
Efsane.
Bir şey diyeceğim.
Efsane. Tıraş köpüğü sadece fazla geldi ilk önce. Abi bu işi biliyorum ya. Rüya, jel döker misin? Jel döker misin?
Bu jeldi değil mi?
Hayır hayır pardon, renk. He, ben normalde gıda boyası alıyordum bir de arkadaşlar. Gıda boyam yok benim. O yüzden böyle lila oldu bu şimdi. Şuraya bir bakar mısınız arkadaşlar?
Ya anne ben de oynamak istiyorum.
Bir dakika dur Rüya, bitsin bekle.
Şimdiden kavga başladı arkadaşlar.
Şimdiden e, bizim savaş başladı.
Yani.
Ya keşke gıda boyam olsaydı ya.
Bence böyle daha
Gıda boyası, normalde gıda boyası kullanıyordum ben.
şu kenarlarında.
Aa, şuradaki gıda boyasından mı? Ama yapıştırıcı da pardon olmaz. Bizde şey var arkadaşlar, pasta gıda boyası ama o jel.
Aynen onu. Aa doğru jel.
Boya değil.
Biraz daha tıraş köpüğü koysak mı çok sert oldu.
Tıraş köpüğü. Hayır hayır, ben bunu açacağım birazdan. Bu öyle bir olacak ki.
Dur ben.
Sen renk açsana birazcık Rüyacığım.
Aynen renk lila oldu.
Olmazsa boraks koyarım ben birazcık, toplarım onu.
Ay Borak anne çok fazla. Bora bak tıraş köpüğü lazım buna eminim.
Hayır, tıraş köpüğü lazım değil Rüyacığım.
E peki anne tıraş köpüğü lazım.
Renk olsun diye ben şu anda bunu koyuyorum.
Bundan biraz daha sıkarsak slime cidden bozulur yani.
Hayır bozulmaz, ben biliyorum Rüyacığım nasıl olacağını. Ya keşke gıda boyası alsaydım ya. Şu anda aşırı pişmanım.
E ne yapalım anne, alsaydın o zaman ya.
Nasıl ben böyle bir hataya düştüm ya?
Bence bence arkadaşlar lila renk güzel.
Ama bu şey olacak.
Olacak, ek- ekmek hamuru gibi oldu.
Abi bakar mısınız?
Aa.
Bir dakika Rüya.
Aha. Aç onu fırına at, ekmek olsun.
Çok iyi ya. İşte biz böyle kavga ediyoruz Rüya'yla. Ama normalde rengini şu anda göremiyorlar değil mi oradan?
Aynen.
Arkadaşlar şuraya bir bakar mısınız?
Biraz daha katalım. Görürler o zaman.
Biraz daha katacağım. Bir dakika dur. Rüya şu anda dayanamıyor. Bir dakika bekle.
Ya bana da ver anne ya.
Dediklerimi unutmayın. Her şeyi ölçülü döküp önce jelleri, sonra kıvam oluşması için boraksı ekliyorsunuz arkadaşlar ve sıvı alın. Tozları almayın abi.
Biraz daha dökeyim mi?
Tozlar. Biraz daha dök bakalım. Olmazsa şey, hepsini boca et bakayım bir yavaş yavaş.
Hayır, boca edemem. Boca edersem
Yok ya, bu hiç renk vermiyor ya. O kadar pişman oldum ki.
pembeden koyalım.
Nasıl unuttum ben şey almayı ya. Boraks suyu topluyordu, topladığı için arkadaşlar şu anda. He bu arada boraks suyunu çok koyarsanız Rüyacığım gerek yok ona, rengini alıyor anneciğim.
Hayır hayır şeyden.
Koyma, koyma dedim ama. Bak dalak gibi olacak yoksa, koyma. Koyma demiştim sana. Arkadaşlar gördünüz bak. Koydu şeyi, tıraş köpüğünü, bütün kıvamı bozuldu şu anda. Gördün mü Tayfun?
Aynen.
O kıvamının gitmemesi için o ne kadar çok koyarsanız tıraş köpüğünü o kadar batırır yani, ben size söyleyeyim.
Sesler çok iyi Özge. Çatır çutur.
Bırak Rüya bir saniye bırak, ben bir kıvamını oluşturayım. Sonra vereceğim. Sen bunu kapatır mısın?
Boca ettin.
Ne yapayım şu anda, toplamaya çalışıyorum onu.
Tıraş köpüğü daha iyi aldım.
Tıraş köpüğüyle daha iyi olmuyor. Şu anda toparlamaya çalışıyorum onu ben.
E benim
Tıraş köpüğünü çok koyarsak bozar. Bunu kırpsa hayır Rüyacığım.
şundan koyalım.
Bekle ben koyacağım. Ben ölçüsünü biliyorum onu. Zaten bu yoğurdukça da rengi geri geliyor arkadaşlar.
El yapımı, el yapımı, evet o.
Birazcık. Bu yapıştırıcı, yani bu boraks kıvamını verdiği için toplayacak şimdi onu.
El yapımı Onlara bizim gibi böyle çok tıraş köpüğü koyuyorlar ve bize veriyorlar. Anne.
Anneciğim onlar birkaç malzemeden yapıyorlar ve ben öyle olmasını sevmiyorum.
Bozuyorlar.
Şu anda bozuldu mesela. Ben buna yüzde yirmi milyon eminim.
E benim elime ver bakacağım.
Rüyacığım ama ben bunu bir halledeyim, yapayım, ondan sonra toplamaya çalışacağım.
Arkadaşlar benim elime kendi elime alıyorum. Güzel gayet yani.
Hayır öyle olmuyor işte. Onun bir kıvamı var. Şimdi şu şeyi alabilir misin buradan?
Allah'ım. <laughs>
Şimdi arkadaşlar ben bunu biraz daha yoğuracağım ve bu şu anda buradan rengi nasıl gözüküyor Tayfun mesela?
Pembemsi alacağım birazcık.
Lila değil mi?
Evet, evet.
Arkadaşlar şimdi ben bunu yoğurdukça bunun rengi inanmayacaksınız ama koyulaşacak.
Hayır, bence koyulaşmasın.
Beyazdan daha işte normalde biz buna boya koyuyorduk aslında.
Anne aslında
Küçücük böyle toz boyalar var veya hani işte ona slime'la karıştırıyorsunuz veya şeyle e, köpüğü sıktıktan sonra köpüğün üzerine dökün.
biraz da bana versin çok
Ya keşke alsaydım o şeyleri. Ben onları zaten yine bir milyoncudan alıyordum. Gıda boyaları var ya. Gıda boyaları da bir milyoncularda var. Marketlerde her yerde var. Oradan da alıp da kullanabilirsiniz. Önemli olan bunu açmaya başladığınız ne kadar çok yoğurursanız açarken o kadar kopmaz. Ağda gibi oldu. Şimdi sessizlikte ses... Ay bulaşık makinesi çalışıyor. Durun sesini. Rüya şu bulaşık makinesi stop tuşuna basar mısın bir? Şu anda var ya patlıyor, elini alamadı.
<laughs> Aynen.
Şimdi arkadaşlar. Evet olay bu. Slime hazır abi.
Ya ben de yapmak
Slime hazır. Hazır mısın Rüya?
istiyorum.
Arkadaşlar şimdi yine de şunu şurada tutalım. Rüya tut bakalım ucundan. Tut. Yavaş. Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar bir slime'ı açtığınızda bu şekilde eğer açılmaya başla... Yavaş.
Oo.
Açılıyorsa slime olmuştu. Bastır buraya.
Ozi halı gibi oldu kız.
Abi bak bir dakika bir dakika bir dakika.
Ya ben yapmak
Gelir misin? Renge bakar mısın?
Aynen.
Bak.
Aynen. Morla, mora döndü bak gidene.
Bu sesler duyuluyor mu?
Duyulur duyulur.
Arkadaşlar bunları bana yaparsanız benim bu tarifimden evet bir kere seksin abi.
Ya birazcık.
Rüya biz bunu kaç senedir yapıyoruz aşkım?
Bilmem.
En güzel slime kim yapıyor aşkım?
Ben.
Hadi canım kim öğretti?
<laughs>
Evet ben.
Şimdi arkadaşlar bir daha yapıyoruz. Ya burada bozulur mu acaba slime? Bozulmaz. Şimdi arkadaşlar bir dakika.
Ozi, Ozi bu kırılır mı?
Kırılmaz, rahat ol gel. Sandalye çarptı ya da.
Ben yapmak istemiyorum.
Tamam bekle. Şimdi arkadaşlar. Şimdi ben bu slime'ı kocaman bir şekilde açacağım, açacağım, açacağım. Ay bir dakika dur.
Oo çok iyi.
Normalde daha da büyüyecek tabii ki bunu ben şey yaptıkça.
Ayrılmıyor da hiç, kopmuyor hiçbir yerden.
Ayrılmaz abi. İşte slime'ın püf noktası bu arkadaşlar. Bütün olay bak hiç de yapışmadı. Neden? Çünkü malzemeyi doğru kullanacaksınız arkadaşlar.
Sen biliyorsun bir çözü.
Ya anne biraz bana ver.
Çocuklar eğer kendiniz de yapıyorsanız, yani mesela anneniz tabii ki de yanınızda olacak. Kendiniz yapıyorsanız da al bakalım.
Malzemesini azar azar koyun. Özellikle de borak suyunu azar azar koyun. Boraksı çok koyduğunuz anda dalak gibi birbirine yapışmayan, tutturamadığınız bir slime olur. Rüya bu işi biliyor ya. Yani bunu da böyle kanallardan, <laughs> YouTube'dan görmüş. Kocaman böyle big bubble'lar var ya.
Anne bir şey diyeceğim. Niye sert oldu şu an?
Sert değil ki Rüya.
Sert.
Hayır saçmalama, sert değil.
Baksana sert.
Sert değil anneciğim.
Ve hemen ayrılıyor.
E, ayrılabilir tabii ki canım yani.
Ya birazcık ben oynayayım ya.
İşte biz böyleyiz arkadaşlar. Slime'ı ne zaman yapsak sonunda mutlaka Rüya'yla ben oynayacağım, ben oynayacağım. Bir kere beraber açalım. Son kez beraber açalım. Bay bay. Bir dakika dur dur bir yuvarlak yapayım.
Hmm.
Arkadaşlar beraber ve...
Anne sonra içine biraz daha pembemsi renk katalım mı?
Hayır, rengi bozulur. Zaten bu durdukça falan. He bu arada nerede saklayacağınızı gelince bence dolapta koruyun. Ben sonra elinizin ısısıyla beraber yumuşuyor çocuklar arkadaşlar.
Hayır, dolapta sertleşir.
Gel bakalım Rüya. Tut bakalım yavaş. Bir dakika şu tarafa doğru gel, masada dur.
Bunun <laughs> şu ellerin arasında var.
Bir şey olmaz, gel. Yavaş. Çok yavaş aç. Sakince. Böyle yap. Şöyle böyle tut, böyle tut.
Oo.
Arkadaşlar.
Ozi kadraja sığmıyor kızım.
Abi sığmıyor işte.
Oo, ben ne olur ben, ne olur ben, ne olur.
Oo. Ya dur dur dur.
Elime!
Çıldırıyor ya. Çok büyük stres atıyor biliyor musunuz? Ver ver ver. Çok büyük stres arkadaşlar.
Ay çok güzel.
İnanılmaz güzel. Yani dediğim gibi.
Ama ellerinizi yıkamadan ağzınıza sürmeyin.
E, bu arada bunların her rengi var. Yeşili var mesela, çok güzel oluyor.
Evet. Ama biz pembe ve mor aldık.
Ama benim size tavsiyem, bu mesela ne kadar koyu bir mordan elde ettik. Ama yine de tıraş köpüğü falan koyduğumuz için lilaya dönüyor.
Açıldı rengi.
Siz mutlaka şey alın arkadaşlar.
Keşke gözü kapalı yapsaydık. <laughs>
Gıda boyası alın. Bu bir de böyle sedefli bir renk oluyor. Ya evet bak bir saniye ver bana.
Sedef. Bir daha açalım mı?
Şimdi bunu biz yaptıkça bu parlamaya başlayacak. Çok samimi söylüyorum. Ben bunu bir yaz, o yaz boyunca full slime yaptım. Bak sen, e, Tayfun görüyor musun şu sedefli rengi?
Görüyorum görüyorum evet.
Bak koyulaştı mesela.
Aynen.
Ay böyle bir kapak hazırlayalım Tafo.
Anne bir Wow!
Yavaş dur, elimin üstüne kapattın ya.
<laughs>
Dur, elim slime oldu tamamen. Gerçi bir daha yapışmaz da. Bu arada arkadaşlar videoyu e, en başında söylediğim gibi inşallah beğenmişsinizdir. Hani hala buraya kadar izleyip beğenmediyseniz bir zahmet lütfen kalp tuşuna basın. Bu kadar emek veriyoruz videolarımız için. E, çok mutlu olurum beğenirseniz. Yorum yazarsanız ekstra mutlu olurum arkadaşlar. Ha, bir de bu tarif asla şaşmaz. Asla sekmez yani birebir şöyle kocaman bir slime ve bu slime'ları rahat beş gün bir hafta oynayabilir çocuğunuz. Ağzını kapalı bir şekilde muhafaza ederseniz. Bin tane kişi elden ele almazsa tabii ki de. E, o yüzden de çok rahat bir şekilde oynayabilir. Ha, bu arada yaparsanız benim tarifimi bana Instagram'dan atabilirsiniz. Paylaşırım belki de sizi ama birebir tarifi uygulayın. Ancak öyle tutar. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar.
Ya!
Görüşmek üzere. İşte bizim kavgamız böyle.
Ya!
<laughs>